Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben sarıyım.
Evet merhaba arkadaşlar, bugün efsane.
Ben de geçiyorum.
Ben de kırmızıyım arkadaşlar.
Ben de maviyim arkadaşlar.
Bakın ben kazandım arkadaşlar. Buğra benim ismim.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi şimdi ikinci yarışımıza geçiyoruz.
Evet.
Yes, sandıktan açsana ya.
Dört. Açmadım. Hadi ne çıktı?
Sandıktan aç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Tavuk toplama Johnny.
Tavuk tavuk tavuk.
Tavuklar baba.
Tavukları pişirmişler. He, karşıya göndermişler.
Uy oğlum beni gel gel bil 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 bil
Aa!
Vay.
bil bil.
Vay.
Gel bil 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 bil.
Ya be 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 be. Ya tuttum.
Hop.
bana da verin. Bana da, bana
Oğlum gelsenize lan.
Vermiyor.
da, bana da.
Gel bili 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 bili.
Öyle bebek gibi ağlama bak. Arkadaş, arkadaşlar sana ben dislike atarlar.
Arkadaşlar bu video beş bin dört yüz iki like atsın.
O kadar like olamayız biz. Biz kırk like olabiliriz.
Olabilir mi?
kırk.
Ya tavukçuk birazcık da bana gelin.
Ben kazandım. YouTube'un en iyisi kazandı. Ejder kafası kazandı.
Yes. Evet arkadaşlar Yusuf oyun. Yusuf kazandı.
Benim ismim yaz videonun ismi de Ejder Kafası.
Arkadaşlar ben ağlıyorum.
Evet Ecel kafası kazandı.
O gemi.
Kıracı.
Aa bu çok iyi.
Kaçın.
Ee, yedi vurun. Beni niye vurdun gemici amcam?
Tabii ki. Ah.
Gemici amcam beni.
Bak temas on, temas on bak. Biliyorsun zaten korona var.
Konuda kaçıp kaka.
Yine ejder kafası kazandı arkadaşlar.
Bu ne çok
Arkadaşlar bu ejder kafası beni yeniyor ikide bir. Yendiği için ben de sürekli altıma sıçıyorum. O yüzden.
Ya ben hep kaybettim.
Ya küfür ediyor arkadaşlar. As Asma'ya dislike atın, küfür ediyor.
Hayır lan şu,
Shit.
şu et kafalıyı atın bence.
Et kafalı. Gel lan. Gol.
Gol.
Le le le.
Hayır.
Aa! Gördüm zaten.
Ananı seveyim.
Gol değil. Hayır, patlamak istemiyorum.
İki, iki. Ah. Bir oldum. Ah. Ben öldüm.
Oy. Hey, ben ölmedim. Hı. Ben yaşıyorum arkadaşlar. Hı. Lütfen herkese dislike atmayın. Bana atmayın dislike.
Gördünüz mü? Al sana sen de öldün.
Oy bana.
Yusuf sen kaldın.
Oy.
Abla sen kaldın.
Hayır. Bana gelmeyin dislike'lar.
Canlar gidiyor canlar.
Dislike'lar. Dislike'lar hayır.
Yes! Hayır dislike'lar. Reklam çıktı arkadaşlar.
Geberdim zaten.
Brawl Stars reklamı. Jesse geldi.
Ve Aysma.
Gel.
Ve yıldız kafa kazandı. Yani keçi kafa da diyebiliriz.
Lan ikimiz hangi?
Bu kazandı.
Ya ben aynı değilim. Ben aynı değilim ya.
En çok Aysım abi ikimiz.
İstersen mavi olabilirsin.
Aysım abi ikimiz kazandık.
Alabilirim. Mavi mavi mavi.
Ama sen benim için kazandın.
Tamam, mavi ol.
Yes. Biz kazandık.
Hadi. Hadi gel. Şimdi yine
Haydi.
Mavi.
Ya da olma.
şansımıza göre çok güzel oyunlar çıkıyor.
Ben sana biraz sonra.
Bence de.
Çok güzel oyunlar çıkıyor.
Ben biraz daha kazanayım, sonra ben
Hadi.
Yes, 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 yes.
aklımda.
Yes yes yes.
Hayır parça almadı, ben çok kötüyüm.
Yes, yes.
Ya.
Uy.
İlk ben adım ha.
Kanka.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu nedir?
Boks yapalım mı abiciğim?
Çık. Ben öldüm.
Abi ben uzakta duruyorum çünkü bana çarpmasınlar diye. Orada durursak bize çarparlar abicim.
Çarpar abicim.
Aa! Beni niye düşürüyorsunuz ha? Ey! Ey!
Hayır abiciğim.
Hadi Burak.
Hadi Burak.
Ejder kafası sana güveneceğim.
Ay.
Keçi kafası da Burak'a yine. Ejder kafası, ben de ejder kafasıyım arkadaşlar.
Sen kim oldun ya?
Keçi kafaya güvensene.
Ay.
Ya.
Keçi kafa kazandı.
Hadi ben ben bundayım, bundayım.
Kazandı kız kız.
Keçi kafa kazandı.
Hayır, sen buradasın ama. Hayır, pes etmeyeceksin Ömer.
Ya. Ya hazine çok iyi ya.
Bence de.
Yok yok.
Hayır.
Yok.
Ya ama ben bir oldum bunda da.
Ben çok beğenmedim.
Ömür bunu ayağına takabilirsin ha.
Lan ay en sevmediğim ya.
Oo param kalmadı.
Adamlar alıyor.
Ha adamlar alabiliyor.
Şanlak yok.
Şamlak mahlak yok.
Bir kere sonra hepimizin ikisini aldı.
Onlar çünkü mallar.
Lan oğlum alma ya. Almayın benimkini.
Yani.
Ah ah teşekkür ederim adaş.
Oğlum.
Abicim benim param benim param.
Ya almayın abicim. Abicim almayın.
Almayın ya.
Ya almayın.
Ödünç aldım paranı harcama. Hakkını helal et.
Ee, ben de sizinkini alırım ulan. Oo yes.
Abi, abi.
Zengin adam.
Gidelim. Ya benimkini ne diyor ya?
Sen neden benim çalıyorsun?
Siz benimkini alıyorsunuz.
Yes.
Ya ama siz benimkini alıyorsunuz. Bu çok kötü oyun ya.
E benimkilerini de alıyorlar.
Herkes herkes birbirininkisini
Ben yokum.
Hal ejder kafası iki oldu.
alacak.
Lan oğlum.
Ama herkes herkes birbirininkisini alacak değil mi?
Ben
Öyle.
ama oyun çok...
Arrrrrrr.
Lan geri mi geri gitmişim ya envan.
Arrrrrr. Arrrrr.
Ben kenardan kenardan gidiyorum.
Mavi istiyorsanız bir lak. Mavi istiyorsanız milyar değil on
Sonra da bayrak kapmaca oynayacağız, tamam mı kankalar?
Tamam.
milyar atın.
Sonra, sonra bayrak kapmaca oynayacağız, tamam mı kankalar?
Eğer tutmuyorsanız ben size eziliyorum.
Tamam.
Şimdi görürsünüz ha.
Ben siz görürsünüz sen.
Bayrak kapmacada hepinizin aklını alacağım.
Buğra benden olsa Buğra çok şanslı.
Ya hayır ya.
Sen benden ol.
Ama ben yüzde yenebilir ki.
Ömür sen benim tarafta olduğun için, Yusuf da benim tarafta olduğum için.
Hadi seni bekliyorlar.
Al. O zaman ben şöyle yapacağım.
Hadi.
Kendi bayrağımı alacağım, yazıları götüreceğim.
Kendi bayrağını alamıyorsun ki.
Evet.
Niye?
Ömer.
Oraya yaptı
Hala
Ya ama çok
ben.
kazanmalısın.
kötü. Ben
On, on benim yakıtı bitti ya. Yakıtları bitti.
Benim de.
Araba ısındı ya.
Ya hadi artık.
Bunun içinde koyma lütfen.
Ay. Ya ama Yağız ben senden olmak istiyorum ama.
Ama ben senin için kazanıyorum.
Hayır sen benden ol Ömer.
İkiniz senin için kazanıyorum ben.
Ömer benden ol. Ne olur. Allah'ını seversen hadi. Buraya senden olsun.
Durun durun.
Hayır. Ama bak ben de kazanıyorum hep.
Lan şarj beş.
Ya ışık gitti bunun.
Dur şarj beş. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Çünkü şarj çok az kaldı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone ol. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen bana en çok like at.
E, lütfen bana bin dokuz yüz sekiz yetmiş iki otuz iki like atın bana.
Ne oldu? Bana bana ben.
Ya tamam videoyu kapatmıyoruz. Tamam abi. Ve bayrak kapmaca.
Raf mı? Ama ben o. Hadi.
Maç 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 maç.
Ama bir şey olmaz ya.
Ya hayır. O kalkanımız var abi.
Allah.
Ben yeşile karşıyım.
Onlar yalan.
Ya bunlar niye yalan kalkan ya?
Çünkü onun biraz zor olacak.
Allah.
R R R R R R R R R.
Geberdim. Allah geberdim ya.
Gel lan. Ersin seni öldüreceğim.
Uy.
Çıt ben öldüm.
Çıt sen aldın.
Uy, ben burada geçiyorum abi. Bayrağınızı alacağım.
Ben koruyorum burayı, tamam mı?
Ya ben ateş edemiyorum ama.
Gel.
Mermim dolmuyor benim hiç.
Yo doluyor.
Ha.
Aa, diyorsan kada kalkan.
Kim seni öldürdü? Kırmızı mı mavi mi?
İkisi de.
Ah.
Ben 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 herkesi öldürüyorum ha.
Sen bayağı koru Buğra.
Tamam. Bayağı geldiği için benim.
Hop onların bayraklarını aldım.
Hop! Ne?
Onların bayraklarını aldım.
Ya hayır, bu çok kötü ya.
Onların bayraklarını aldım.
Olmaz ya.
Gidi geliyorum geliyorum geliyorum.
<laughs> Yaldır yaldır kolları.
Arkadaşlar ejder kafası ve Buğra. Yeah.
Yeah.
Ejder kafası da kazandı.
Ya bu ne ya?
Bakın
Aynen.
Kakat.
Hile. Hazine olsun.
Neresiyle?
hazine olsun.
Yok hazine çok ya.
Hazine daha iyi.
Çok video çek. Videomuz uzun olursa video zor yükleniyor.
Ama hala var, devam ediyoruz.
Ömür daha oyun bitmedi.
Yağız bu sefer şey yapsana. Ne yap söyleme. Tank yapma, tank çok kötü. Çünkü sen çok kötüsün.
Hayır yine mi bu?
Hayır, kafalarımızı koymak yok ben.
Bayrağımı alacağım oğlum. Bayrağımı alıp yızla götüreceğim.
Gel.
Ay! Yız bayrağımı size götüreceğim.
Sen bayrağı koru.
Eşek sıpaları.
Sen bayrağı koru. Bura sen bayrağı koru.
Tamam.
Hoppala hoppala cüppolop cüppolop. Oy bana hoppala
Gel bu keke.
Gel lan.
cüppolop cüppolop.
Ya benim benzinim bitsin abi.
Sen bayrağı koru.
Ben mi? Ben sen.
E sen bayrağı koru Bura.
Tamam.
Açma sen bayrak koru. Ben bayrak korurum.
Koruyorum ben mavi.
Ben bay ben bayrak korurum.
Git. Sen bayrağın ortasına
Açma ben bayrak.
Hayır ya sen bayrağı.
orada kıpırdama.
Ben önemliyim.
Bayrağı Ahmet çalışırlarsa
Dur. Dur dur dur. Dur.
arkadaşlar.
B B B B B B B B.
S Ç B.
Tamam.
B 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 B.
Git.
Hep ölüyorsun.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne oyun oynuyorsun?
Emir vur.
Çıt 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 çıt. Bi bi bi.
Gelin. Ben
Asma ben seni öldüreceğim. Ben de hapı yuttum.
Yo öldüremiyorsun ki.
Öl öl vuruyorum ben.
Hayır Yağız'ı öldürmeliyiz.
Çıt.
Hadi ikimiz de burada bekleyelim.
Oyna. Ana benim tarafımdaymış ya kamera.
Sen, sen bayrağı koru, tamam mı?
Kamera şu.
Ama ama onlar kaldı.
Bak sen bayrağı koru, ben de.
Yok yok.
Ne?
Yok yok öyle kazanamayız. Sen bayrağı koru.
Ama sana ikide bir ölüyor.
Yağız sen bayrağı koru.
Ben bayrak koruyorum. Hı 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 hı
Bayrağın, bayrakla Mehmet tut.
hı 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 hı. Zot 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 zot.
Aa!
Git lan.
Ya!
Bayrakla düşman seni.
Gel. Öyle mermisi biter.
Hı.
Adamın mermisi.
Kılara düşman kaylaha.
Git lan. İkimiz öldük.
Yok artık.
Yok mi olacağız?
Göz göze öldük lan.
Biz kaldık lan.
<laughs>
Ve pipiu. Gelme yığ sakın.
En çok like'ı bana atacaksınız.
Gel ay.
Biliyorum. Ben YouTube'un prosuyum lan.
Arkadaşlar Osman şeyine giremiyorum.
Git.
Kendiminkine de giremiyorum arkadaşlar. Lan giremiyorum arkadaşlar. Bu ne biçim bir şey. Bir tek kalkalım girebiliyor.
Ya abi.
Ya of ya Rabbi ya Resulallah.
Adamsın.
Emre öldürsün, Emre öldürsün. Diğer tarafta geliyor.
Göt tarafı. Gel lan buraya göt beyni. Vee!
Sen kime götürüyorsun?
Yeah!
Vay, öldürürüm seni oğlum böyle.
Yeah!
Hostura geliyor, geliyor, geliyor. Örümcek izle, örümcek izle mi geldi? Ağır çekim.
Örümcek hislerim geldi. Bana vuruyorum şimdi. Örümcek hislerim geldi.
Ömer! Ö- öbür tarafta.
Gel lan. Görüşürüz. Bayraklarını aldım ben.
Ya hayır Yağız alma.
Alacağım, bana ne?
Ya Aysima güneş geliyor, göremiyorum. Gölgelik bir yerde oynayalım mı?
Hayır hayır. Burası gölgeli.
Ama ben göremiyorum böyle de. Uy, göremiyorum gerçekten, bir tek mermileri görebiliyorum.
Hadi.
Ya hayır.
Kazan kazanıyoruz ejder kafası kazandı.
Hayır. Ya bu ne ya? Üf, ya.
Of ya.
Siz oynaya oynaya öğreneceksiniz.
Tank olmaz bu.
Pes etmeyin ya, pes etmek yok. Erkek adam pes etmez. Değil mi ya?
Niye ben seninle oynayayım bırak.
Bir de Buğra pes etmeden bir de öğrendi ya. Şuna bak, sizden küçük.
Yine mi bu ya? Öf, bayrak atmaca çok kötü.
Dur bir dakika, videonun yeri nerede? Video bitireceğim.
Ben onu şuraya koydum.
Dur video bitireceğim. Videonun yeri nerede? Hareket etmeyin.
Hareket etmeyin.
Hı.
Arkadaşlar videomuzda videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve, ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı.
Hepinizi çok seviyorum. Hedefimiz kırk like, yüzünüzü göstermeyin. Dur.